bir bir iki bin yirmi dört tarihinde yönetim kurulu toplantısı yapılmadan, tek tek üyeler e, yönetim kurulu üyelerine sunulmadan bir üye işlemi gerçekleştirilmiş.
Hem de etik ve ahlaki olduğunu size ispatlayacağım. Bir, bir önceki olağan genel kurulumuz ikiye bir iki bin yirmi iki tarihinde yine Ali Önal'ın da imzasının olduğu bir kararla alınmış. Bu yirmi yedi insan artık üyedir ve yasalara göre oy kullanma hakkına sahiptir.
Hangi?
Dernekler mevzuatı.
Dernek arkadaşlar, sevgili canlar, bir dakika lütfen siz karışmayın, lütfen.
Her üyenin bir oy hakkı vardır. Lütfen siz müdahale etmeyin.
Ya geldi geldi adam. Kardeşim, kardeşim bu halkın anasını avradını küfür eden adamı ben burada istemiyorum.
İftira atma!
İftira değil, etme.
İftira! İftira atma!
Alına
İftira etmeyin! Yalan söylemeyin!
Ne olursa ben Hüseyin Canlar'ı akrabası.
Yalan Yalan iftira atıyorlar!
Ama hayır diyen adam. Bana kardeş diyen adam. Yazıklar olsun sana.
İftira atma!
Adam değilsin.
İftira atma!
Dur! Dur!
İftira atma!
Dur!
İftira atma!
Siz dediniz ki üye kabul etmiyoruz.
Dernekler,
Bakın ben kendim geldim.
dernekler mevzuatı. Olamaz böyle bir şey. Ona müdahale edemez. Ona müdahale edemez abi. Onları siz getirdiniz. Sorumlusu sensin. Genel kurulu sabote edemezsiniz. Abi bunlar üye olmayanları çıkarın abim ya. Genel kurulu sabote edemezsiniz.
Öyle bir şey yapamazsınız. Çıkar ya, lütfen ya.
Böyle bir şey olamaz.
Böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar üye olmayanlar çıksınlar. Bir çıkar. Üye olmayanlar çıksın. Üye olmayanlar çıksın. Olmayanlar çıksın. Çıkar onu. O bana itiraz yok. O bana itirazım yok. Lütfen üye olmayanlar çıksın. Hizmet yapar.
Allah biliyor gazeteci. Ne değilsin? Hayır.
Dede
Allah'tan kork. Ben de sana saltıklıyım. Allah'tan kork. Sen kendi günahını biliyorsun. Yazık. Gençlerin önünü açacak. Hasan Efendi'ye, Düzgün Baba, Kara Fatma'yı sevdaları.
Eyvallah, eyvallah.
Allah'tan kork.
Eyvallah, eyvallah.
Milleti para yedirmiş.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Ey Düzgün Baba, Kara Fatma, Gökçe.
Eyvallah, eyvallah.
Gençleri bırak, önünü aç.
Açacağım, açacağım. Ben daha gencim, ben daha gencim.
Burada ister üye olsun olmasın, bu kente ister yaşasın yaşamasın, ister bu ülkede yaşasın yaşamasın, bu ülkenin dışındaki binlerce canın bile gönlü burada, rızası burada, aklı burada. O yüzden buradan yapılacak bir kongre, burada Kanarya Sevenler Derneği'nin yapmış olduğu bir kongre değil. O yüzden ben başkanın az önce buradaki canlara karşı kullanmış olduğu o kelimeden dolayı ben kınıyorum.
Özür dilerim.
Sizin bunu yapma hakkınız yok. Bunu ifade edeyim öncelikle.
Ben burada yaşıyorum. doksan dörtten beri buraya gelip gidiyorum. Detaya gitmeden, uzatmadan. Şimdi ben bu derneğe üye olamıyorum arkadaşlar ya. Ben Dersimliyim, burada doğumluyum. yetmiş yaşını geçtim ama altmış yaşlarında falan buraya geldim. Tarihini tam olarak bilmiyorum. Geldim buraya üye olayım. Ben de katkı sunayım. Yani memleketimizde bu güzel hizmeti veren, Türkiye'nin, bu ülkenin Alevi Kızılbaş toplumunun başkenti olan bu Dersim'de yaşamayı onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Atmıyorum. Ben kendim tanık oldum. Kendim cenazem yerde kaldı. Ben Mazgirt'ten gittim getirdim.
Hasan dedenin eşi geliyor abi.
Bakın ben Mazgirt'ten gittim getirdim.
Cenaze yıkayan bayan Avrupa'ya gitti iki üç ay önce. Geri abim maaş ödeme şansımız var.
Niye kadronuzu almadınız başkan?
Ya Bülent'ciğim lütfen ya.
Almandan halkın rızalığını alacaksınız. Siz buraya girmeden divan başkanlığı yapıyorsunuz. Hiç kimsenin rızalığını almadan divan başkanı yapıyorsunuz.
Ya Bülent bu Cem değil Bülent ya.
Doğru değil.
Bülent bu Cem değil ya.
Önce şunu yapın. Burası cemevi.
Burası Cem değil ya.
Hayır cem değil ama burası cemevi.
Bülent'ciğim lütfen.
Burası hayır cemevidir.
Ya lütfen ya.
Ne demek yani?
Bülent gelirsin, gelirsin Cem'de rızanı istersin.
Yani ne demek yani? Şimdi adam ben razı değilim adamdan. Niye bana hak versin konuşayım?
Tamam Ali Önal.